Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi patik tabanı yapmıştık. Bebek patik tabanı. Şimdi birlikte patiğimizi oluşturalım. Diğer aşamalarını birlikte yapalım. Videoma geçmeden önce arkadaşlar desteklerinizi beklerim. Beğeni, yorumlarınızı beklerim. Güzel videolarda buluşmak için, emeğimin karşılığını alabilmem için desteklerinizi beklerim. Şöyle güzel patik tabanımızı yaptık. Şimdi şurası e, bizim yapıp dolanmış olduğumuz taraf. Şöyle şu çeviriyoruz. Şu iç tarafını <clears throat> dolanacağız arkadaşlar. Burası içte kalacak. Şurası altta kalacak patiğimizin. Şöyle ipimi şöyle bir önce nasıl battığımızı bir gösterelim. Şu topuk kısmından arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim diyerek şu görmüş olduğunuz şu kısımdan, pardon, şöyle içeriden şu topuk kısmının şuradan şu görmüş olduğunuz arkadaşlar şu iki belik şeklindeki yerden şöyle tığımı geçirip şöyle yandakinin de arkasından geçirip şu şekilde ipimi şuraya bir sabitleyeyim. Şöyle şu şekilde geçiş yaptık. Şöyle ipimi biraz kısaltayım. Arada yürütürüz onu. Şöyle bir, iki zincirimizi çektik. Şu şekilde tekrar yandaki belik gözünden şöyle diğer yandan arkadan alıyoruz şu şekilde arkadaşlar. Başına doluyoruz. Şöyle battık. Şöyle önden de arkaya doğru diğer belik gözümüzden çıkıp şöyle ipimizi başından çıkarıp ikili trabzan olacak şekilde şurayı bir önce <clears throat> şuradan batayım da biraz ilk ilmeğimiz şey olsun, düzgün dursun. Sonrasında yan yana yaparız. Şöyle Başına doluyoruz. Şu göstermiş olduğum belikten diğer beliğin arkasından şöyle ilmeğimizi çıkarıp arkadaşlar şu şekilde tekrar göstereyim. Arkadan öndeki şu beliğin şöyle diğer beliğe de şöyle şey yapıp arkadan ilmeğimizi başına dolayıp şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bu şekil. Tekrar başına dolayalım. Arkadan öne ve öndeki ve beliğimizin arkasına doğru başına doluyoruz şu şekil. Şöyle. Burası da bitirmiş olduğumuz ipimiz. Onu da arada yürüteceğiz. Arkadan öne ve yandaki belik şöyle ipimin katı bazen takılıyor tığya. Şöyle. Böyle bütün etrafını dolanacağız bu topuk kısmına gelene kadar arkadaşlar. Şöyle son kez tekrar göstereyim. Arkadan şu belik kısmımızı öne geçiş yaptık ve ipimizi çıkarıp ikili trabzanımızı yaptık. Bu şekil. Başına doluyorum. Arkadan şöyle belik kısmımızın önünden ve diğer ilmeğimizin arka, hep arkadan böyle ilmeğimizi çıkarıyoruz. Bu görmüş olduğunuz belik kısmı böyle kalacak arkadaşlar. Şu şekil. Şimdi bu bütün e, etrafını, patiğimizin bütün etrafını bu şekilde dolanıp geleyim şu topuk kısmımıza kadar. Bu şekilde ben bütün etrafı dolanıp geleyim, sonrasında görüşelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi etrafını söylemiş olduğum gibi dolandım geldim patiğimizin. Şimdi şuradan ekleme şeklimizi tekrar göstereyim. Başına doladık. Son batışımı da bir batayım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ikili trabzanla son trabzanımı da battım. Burada başlamış olduğumuz nokta var arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane daha Bat, evet batayım. Başına dolayayım. Şurası düzgün durması için şöyle şöyle son kez bir tane daha şöyle. Şuradan şu görmüş olduğunuz iki zincir çekip başlama noktamızdan şu beleğimizin içine şöyle sıfır batıp içinden ipimi geçirip arkadaşlar onu da ilmeğimin içinden geçirerek şöyle birleştirme tekniğimizi yaptık. Sıramızı birleştirmiş olduk. Şu şekilde ilk sıramızı dolanmış olduk patiğimizin. Bu şekilde arkadaşlar iki sıra daha dolanacağız. Aynı bu şekilde. Şöyle birlikte bir başlayalım. Birleştirmemizi yaptıktan sonra arkadaşlar iki zincir çekip aynı şekilde devam ediyoruz. Şöyle bir, iki zincir çekip başına dolayıp şu hemen şuraya batıyoruz. Şöyle. Şöyle ikisini bir, ikisini bir trabzanımızı yaptık. Başına dolayıp yandaki göze, yandaki tepeye. Tekrar başına doladık yandaki tepeye. Bu şekilde iki sıra daha ilerletip geleyim arkadaşlar. Bu şekilde iki sıra daha dolanıp gelip tekrar şuraya batıp birleştirme tekniğimizi her sırada yapıyoruz arkadaşlar ki düzgün dursun. Bu şekilde bir sıra dolanacağım, bir sıra daha dolanacağım. Toplamda şu alttaki başlama sıramızda üç sıra olmuş olacak. İki sıra daha ben dolanıp geleyim. Sonrasında modelimizi diğer aşamalarını görelim. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi iki sıra daha dolandım geldim. Şurada da birleştirmemi yaptım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi biraz patiğimiz yükseldi. Şimdi tam şuradan ortasını bulacağız. Şura topuk kısmı, şurası uç kısmı. Şöyle birleştiriyoruz. Şöyle şuraya bir tane iğnemle şöyle bir tane işaret yapacağım. Şu şekilde. Bu şekilde işaretimizi yaptık arkadaşlar. Buradan da e, şöyle şöyle bir işarette Hmm, şöyle şuraya karşılıklı gelecek şekilde şu şekil. Şimdilik böyle olsun da sonrasında birazcık daha geniştirebilirim duruma göre. Şimdi şu ortası önemli. Şöyle bir işaret de şöyle koyalım. Şu şekilde patiğimizin uç kısmını bu şekilde ayarlamış olduk. Şimdi arkadaşlar bu yapmış olduğum işarete kadar trabzanlarımı yapıp geleyim. Şu koymuş olduğum yanına koymuş olduğum işarete kadar. Bu şekil buraya kadar trabzanlarımı yapıp geleyim. Tekrar iki zincirimizi çekip tekrar tepelerine batarak bu şekilde işaretime kadar ilerletip geleyim. Evet, işaretimize kadar geldik arkadaşlar. Şimdi buradan şu karşı işarete kadar, şurası e, tam patiğimizin uç noktası, şurası da karşı işaretimiz. Buradan arkadaşlar iki eksiltip bir düz yapacağız. Bir e, normal batacağız. Şu şekilde ilk tepeme battım. Şöyle ikisini geçirip ikisi tığımda kaldı. Tekrar başına doladım. Tekrar yandaki göze batıp ikisini geçirip ikisi tığımda kalan tek ilmeğimizin diğer üç ilmeğimizi de şu şekilde yaparak eksiltmiş olduk. Şimdi bir tane normal trabzan batıyoruz. Bir eksiltip bir batıyoruz. Başına doluyoruz. Şimdi tekrar eksiltmedeyiz. Şöyle çıkarmış olduğumuz ilmeğimizin ikisini örüp ikisi tığda kalıyor. Tekrar başına doluyoruz. Tekrar yana ikisini örüp tekrar tığda bir tane ilmeğimiz kalıyor ve üçünü birden alarak eksiltmiş oluyoruz. Bu şekilde. Bir tane düz örüyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. Ta ki şuradaki işaretimize kadar, şu uç değil de şu yandaki yapmış olduğumuz işarete kadar. Şu işaretten başlayıp bir eksiltip e, ikisini bir yapıp eksiltip bir tane düz batıyoruz şu işaretimize kadar. Ben e, öyle yapıp eksiltip bir eksiltip bir düz batıp geleyim.
Buraya kadar söylemiş olduğum gibi bir eksiltip, iki eksiltip bir batıp geldim şu işaretimize kadar. Şimdi buradan şu topuk kısmına kadar düz trabzanlarımızın tepesine batarak şu birleştirme noktamıza kadar yapıp geliyoruz arkadaşlar. Burasında ben direkt tepelerine şu şekilde ikili trabzanlarımı batıp topuk kısmına gelip e, gelince görüşelim. <clears throat> Söylemiş olduğum gibi geldim, birleştirmemi yaptım topuk kısmını arkadaşlar. Tekrar buradan tekrar şu eksiltmiş olduğum eksi, e, işaretimizin olduğu yere kadar düz trabzan yapıp geleceğim. Şu ipimizin olduğu yere kadar. İki zincirimi çektim ve şu şekilde trabzanlarımı batıp geleyim işaretimizin olduğu yere kadar. Bu şekilde. Evet, tekrar işaretimizin olduğu yere kadar geldik arkadaşlar. İşaretimizi şöyle şu şekilde tekrar geldik. Şimdi arkadaşlar bu sırada bu taraf işaretimize kadar hepsini eksilteceğiz. Yani hiç bir tane düz batmayacağız. Şöyle başına bir tane dolayıp tekrar eksiltmemizi göstereyim. İki ilmek, ikisini çıkarıyoruz. İki ilmek tığda kalıyor. Yandakine başına dolayıp batıyoruz. İkisini alıp üçünü birden eksiltmiş oluyoruz. Başına doluyoruz. İkisini bir alıyoruz. İkisi tığda kalıyor. Tekrar başına dolayıp yandaki göze tekrar ikisini bir alıp üçünü bir kesiyoruz. Bu şekilde keserek şu karşıdaki işaretimize kadar, yani hepsini keserek buraya geleceğiz arkadaşlar. Bir tane boş batmıştık öbür sırada. Bu sırada yapmıyoruz onu. Yani bütün ilmeklerimizden ikili keserek şu işarete kadar geleyim. Sonrasında görüşelim. Evet, son sıramızı da bu şekilde eksilterek işaretimize kadar geldik. Görmüş olduğunuz gibi patiğimiz de oluşmaya başladı. Şimdi buradan tekrar arkadaşlar şu e, topuk kısmımızda başlama noktamıza gelip birleştirip ipimizi koparacağız. Sonrasında son sıra, diğer sıramızı göreceğiz birlikte. Buradan şu söylemiş olduğum topuk kısmına kadar eksiltme artırma yapmadan direkt bütün gözlere batarak şu topuk kısmıma gelip birleştireyim. Görüşelim.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi patiğimiz oldu. Şimdi şuradan birleştirme noktamızı birleştirdikten sonra burayı kesiyorum. Şöyle çektim. Bunu arada yürütürüz sonra. Şimdi arkadaşlar buradan <clears throat> şöyle şuradan görmüş olduğunuz gibi eksilttiğim yerler belli oluyor arkadaşlar. Şu şekil, bakın şu eksiltme mesela. Bu eksiltmeden iki, dört, altı, altı şey sayıyoruz trabzan. yedinciye şu şekil, yedinciye ipimizi tutturuyoruz. Şöyle şu şekil yedinci trabzanımızın tepesine ipimizi tutturup iki zincir çekip tekrar şöyle bir batıyoruz aynı göze. Şöyle netlesin arkadaşlar. Şöyle başına dolayıp aynı tutturduğumuz göze batıp ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şu ipi de arada yürüteceğim. Biraz yürütürüm, birazını da keserim. Şu şekil bütün gözlere bu şekil ipimi de arada yürüterek dolanıyorum. Ta ki arkadaşlar nereye kadar? Buradan saymıştık ya artırmanın bittiği yerden yedi ilmek. Buradan da böyle dolanıp şuradan şu taraf kısımdaki, şöyle göstereyim. Şu taraf kısımdaki artırmanın bittiği yerden iki, dört, altı, yedinci yere kadar buradan böyle trabzanlarımızı batarak gelelim buraya kadar, karşı tarafa kadar. Bu şekilde karşı tarafa kadar trabzanlarımızı yapıp gelelim. Sonrasında görüşelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi söylediğim yere kadar geldim. Yani şu artı eksiltmenin yanından yedi trabzan saydım ve bir burada bitirdim. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş zincirimizi çektik. Buradan üç tane daha çekiyoruz. bir, iki, üç ve buradan şöyle başına dolayıp şu zincirimizin bir, iki, üç, dördüncü zincirimizi şu şekilde batıp ikili trabzanımızı yaptık. Bu şekil. bir, iki zincir daha çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki göz atlayıp yandaki trabzana battık. Burası görmüş olduğunuz gibi ilik olacak arkadaşlar. Şöyle şu tarafa tutturduğumuzda düğmemize takmak için ilik yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar bütün zincirlerimize ikili trabzan yaparak şu şekilde sonuna kadar geliyoruz. Şöyle bütün şuraya kadar trabzanlarımı yapıp geleyim arkadaşlar. Videom fazla uzamasın. Ee, biraz aşamamız daha var. Evet, zincirimizin sonuna kadar trabzanlarımı batıp geldim. Şimdi buradan arkadaşlar hemen şu dipteki gözümüze trabzanımızı başını dolayıp battık. Şimdi burayı tekrar şuraya kadar, başlama noktamıza kadar şuradan ikili trabzanlarımızı yaparak şuraya kadar dolanacağız arkadaşlar bir sıra daha. Sadece şu kısmı başına dolayıp içten bu şekilde şöyle ikili trabzanlarımı yapıp şuraya kadar geleyim. Sonrasında görüşelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi patiğimizi tamamladık. Çok şirin, tatlı bir patiğimiz oldu. Şuradan tek söylemiş olduğum yere kadar geldim. Şöyle ipimi bir keseyim. Şunu şuradan içinden geçireyim. Bunu arada yürütürüm şöyle ya da düğme dikerken şuraya düğme dikip şu iliğimizle de şöyle tutturuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı, şirin bir patik oldu. Şöyle bir göstereyim sizlere ben. Şuna bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şimdi bunun üstüne şuraya fiyonk yapacağız arkadaşlar. Şimdi fiyonkumuz için şu şekil krem rengi ipim var.
Şöyle <clears throat> patiğimiz şöyle dursun. Buradan arkadaşlar krem rengi ipimizle şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş. Şöyle on beş zincir çektik. Bakalım bir yeterli. Şöyle bir, iki zincir daha çekip on beşinci zincirimizin tepesine şöyle trabzan yapıyorum. Bu şekilde bütün zincirlerimin tepesine, on beş zincirimin tepesine trabzanlarımı yaparak sonuna kadar gidelim. Şuraya kadar. Sonrasında görüşelim. Şöyle arkadaşlar şu şekilde sıra sonuna kadar geldim. Şimdi ben buradan bir sıra bu tarafa, bir sıra daha bu tarafa olmak üzere üç sıra üzerlerinden trabzanlarımı yapıp geleyim. Yani üç sıra bu şekilde trabzanımı yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üç sıra trabzanlarımı yaptım geldim. Şunu şöyle şu şekil dikeceğim arkadaşlar. Şuradan şöyle ortasını şu şekil iğnemle birkaç kez şöyle şu şekil tutturacağım ve bir tane de şöyle bant yaptım arkadaşlar. Bunu da tekrar on beş zincir çekip üzerine bir sıra trabzan gittim. İğnemle bunu böyle tutturacağım. Bunu da üstüne şu şekilde tutturup bu şekil tutturup patiğimizin üzerine dikeceğiz. Şu şekilde arkadaşlar. Videom biraz uzun oldu. Burasını ben dikip e, fotoğraf olarak paylaşırım. Şöyle çok şık, şirin bir patiğimiz oldu. Söylemiş olduğum gibi iğnemle şöyle şuradan tutturayım, şöyle büküp bunu da üstüne şu şekilde arkadan şöyle diktikten sonra fiyonkumuz hazır. Bu şekil bir fiyonk çalıştım. Videomuz dilerseniz bu kadar olsun arkadaşlar. Şuraya da bir tane inci dikebiliriz. Şöyle iliğimizi de tuttururuz. Fiyonkumuzu da üzerine şöyle çok şık bir patik oldu.
Şu şekil. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoma son vermeden önce beğeni, yorum, desteklerinizi beklerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Ben bunu buraya tutturup resim olarak kapak resminde paylaşırım. Şöyle patiğimiz çok şık, güzel, cici bir kız çocuğu patiğimiz oldu. Umarım sizler de sevdiklerinize yaparsınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.